Anlatın hocam, nasıl oldu bu olay? Anlatın bize.
Huggy Wuggy bütün öğrencileri nasıl kaçırmış olabilir ya?
Anlatın hocam, nasıl oldu bu? Siz yok muydunuz ya sınıfta?
Ya Kerem komiser, ben sınıftaydım da ya şey oldu, ben arka bahçede birkaç öğrenciye helikopter uçurtmayı öğretiyordum.
Ne? Öğrencilere helikopter uçurtmayı mı öğretiyordunuz? Hocam siz kafayı mı yediniz? Uçurtma mı bu?
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bu videoda kullandığım tüm mod paketlerini istemez misiniz? Eğer istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olanların hepsine bu videoda kullandığım bütün mod paketlerini vereceğim. Hadi gösterin gücünüzü arkadaşlar. Tam destek bekliyorum sizden.
Bu çocuklar daha uçurtma uçurtmayı bile bilmiyor ki. Helikopter nasıl uçursunlar?
Öyle demeyin Aslı polis. Shrek öyle bir helikopter uçuruyor ki efsane, dillere destan. Maşallah ya oğlum, çok iyi uçururdu.
Nasıl uçururdu? Ne oldu şimdi Shrek'e?
Ya ben aşağı nasıl indireceğini anlatmayı unuttum da indiremedi. Mazot bitti, uçak aşağı düştü, öyle sıkıntı oldu biraz yani.
Hay Allah, Shrek de mi gitti yani şimdi? Ama o kaçırılmadı değil mi?
Yok, o helikopterden düştü ama diğerleri kaçırıldı. Bir de Arda, bir de King Kong benimleydi.
Yani şimdi sınıftaki bütün öğrenciler kaçırıldı. King Kong'la Arda hariç. Bir de Shrek helikopterden düştü, öyle mi?
Aynen öyle oldu Kerem komiser. Yani benim hiçbir suçum yok bu durumda.
Hay Allah'ım, nasıl öğretmen bu ya? Nasıl ya?
Aa vallahi ders saati gelmiş. Girin oğlum, girin.
Hocam biz geldik.
Evet hocam, merhabalar.
Lan oğlum, madem içeri girdiniz niye kapıyı kapatmıyorsunuz? Dingo'nun ahırı mı burası?
Hocam arkadaş Shrek geliyordu ya, o yüzden kapatamadı.
Nasıl Shrek geliyor oğlum? O helikopterden aşağı düştü. Nasıl gelsin okula, Allah Allah sen de.
Hocam vallahi topallaya topallaya geliyordu, anlamadım ki. Bir şey olmamış, domuz gibi maşallah.
Aynen hocam, gelme bugün. Evde dinlen dedik, dinlemedi. Bana bir şey olmaz dedi.
Aynen, derslerimden geri kalamam dedi.
Vay be, duygulandım. Shrek'im benim. Canım öğrencim. Çok iyi de helikopter sürüyor zaten. Gözüme girdi iyice.
Hay Allah'ım ya, bu nasıl öğretmen, bu nasıl sınıf? Allah'ım aklım almıyor.
Hocam ben geldim, hop hoppa. Şöyle yerime geçeyim bari hocam, hop hoppa ya.
Shrek oğlum, çok duygulandırdın beni. Oğlum ayağın böyleyken okula gelmene hiç gerek yoktu. Keşke evde dinlenseydin canım öğrencim benim.
Ya hocam bırakın Allah aşkına, şimdi siz gidersiniz beni sınıfta falan bırakırsınız, devamsızlıktan yok, ben risk alamam. Vallahi ölsem iki ayağım çukurda olsa yine gelirim.
Vay be, işte bu ya. Kerem komiser, görüyorsunuz değil mi? Ne güzel eğitmişim çocukları ya.
Hocam bakın, benim oğlum Huggy Wuggy'nin elinde şu an. Sizin dersinizden kaçırıldı.
Evet, polis bebek şu an Huggy Wuggy'nin elinde. Bize daha çok bilgi vermeniz lazım.
Ne bilgisi polis amca ya. Biz o ara dışarıda helikopter uçuruyorduk. Evet ya, o ara girmiş almış götürmüş çocukları.
Tamam, bir şey gelirse aklınıza ne olur bizi bilgilendirin.
Tamam memur bey, bilgilendiririz. Biz de süper kalabalık sınıfımızda bir ders işleyelim şimdi.
Tamamdır hocam, hadi size iyi dersler.
Evet arkadaşlar, bugün 3 kişi ders işleyeceğiz. Diğer arkadaşlarınız maalesef Huggy Wuggy tarafından kaçırılmış ya biz dışarıdayken.
Evet anladık hocam.
Vallahi biz şanslıydık ya. İyi ki dışarıdaymışız.
Aynen çok şanslıydık. Ben helikopterden falan düştüm. Keşke kaçırılsaymışım. En azından şu an bacağım daha düzgün bir halde olurdu. Vallahi Şirek seni bilmem ama biz şanslıydık.
Aynen ya, şu anda canavarın elinde olmak istemezdim.
Önemli değil gençler, önemli değil. Alt tarafı canınızı kurtardı.
Aynen hocam, sayenizde helikopterden düştüm. Canımı kurtardınız. Çok sağ olun.
Oğlum okulda ders dinlerken öyle kazalar olur arada, yapacak bir şey yok. İş kazası bunlar.
Vallahi neyse hocam ya, oldu bitti geçti artık.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm. O yüzden bugün de size uçak sürmeyi öğreteceğim.
Hayır hocam hayır, yapmayın ne olur.
Aynen hocam ya, ne olur başka bir şey öğretin. Boş verin, uçak sürmeyelim.
Vallahi süreceksek de hayatta ben sürmem. Vallahi yapmam yani.
Hay Allah ya, madem o kadar isteksizsiniz ne diyeyim ki yani şimdi onun yerine ne yapalım?
Vallahi onun yerine matematik işleyelim daha iyi hocam. Benim canım değerli.
Hadi ya, o kadar diyorsun yani, vay be.
Hocam bence boş verin ya. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Sizin gençliğinizden bahsedelim. Biraz muhabbet edelim.
Evet hocam ya, biraz sizi tanıyalım. Hocam mesela siz gençken nasıl kız tavlıyordunuz, bize biraz anlatsanıza.
<laughs> Yani nasıl mı kız tavlıyordum gençler, ben çok fenaydım ya. Ben gençken o kadar yakışıklıydım ki bütün kızlar peşimde koşuyordu. Ben teklif etmiyordum. Onlar bana teklif ediyordu gençler.
Oo cidden mi hocam ya? Oha ya.
Tabii ki oğlum, elimi sallasam 50'siydi, öyle fenaydık yani.
Hocaya bak ya, ne sallıyor.
Aynen aynen. Salla salla geç.
Ne dediniz gençler, duyamadım.
Vay be diyorduk hocam ya, çok şaşırdık.
Hocam siz hala yakışıklısınız ya. Bence var ya hala çok pis gideriniz var yani.
Yapma ya, öyle mi diyorsun? Hala yakışıklı mıyım ben?
Vallahi yakıyorsunuz hocam, 10 numara 5 yıldızsınız, ben size diyeyim yani.
<laughs> Yani gençler teessüf ederim ya, şimdi niye öyle diyorsunuz yani, tamam biraz yakışıklıyız ama yani öyle de demeyin yani.
Hem çok cesaretlisiniz, sınıfın ortasına sıç desek sıçrarsınız yani.
Evet sıçarım, çok cesaretliyim, sıçarım, ne var yani?
Vallahi harikasınız hocam. 10 numarasınız. Bir kadın daha ne ister?
Yani doğru diyorsunuz, bir kadın daha ne ister, ben neyim böyle ya, üf.
Hocam peki bize ne önerirsiniz? Nasıl kız düşürebiliriz biz? Bir öneriniz var mı?
Yani tabii ki bir uzman olarak size önerim arkadaşlar. Eğer bir kızdan hoşlanıyorsanız Instagram'a girin ve hikayesine alev atın.
Vay be, süper taktikmiş hocam, oha. Vay be hocam, ne güzel taktikler bunlar, nereden öğrendiniz?
Bu taktikleri ben keşfettim oğlum.
Vay be, helal olsun hocam ya, helal olsun be. Ulan bu adam nasıl evlenmiş, bir bok bildiği yok.
Shrek ne dedin oğlum, duyamadım.
Vallahi ne hocaymış diyorum, değerini bilememişiz be.
Her neyse gençler, benim aşk hayatımı bırakalım şimdi. Size biraz görgü kurallarından bahsedeceğim bugün.
Hocam ben çok görgülüyüm. Bahsetmenize gerek yok.
Göreceğiz şimdi oğlum. Şimdi mesela siz dolmuşa bindiniz. Şehirler arası otobüstesiniz.
Oo, en sevdiğim.
Siz oturuyorsunuz ama hiç yer kalmadı. Dolmuşa hamile bir kadın, orta yaşlı bir teyze, bir de çocuk bindi. Hangisine yer verirsiniz?
Hamile kadına veririm ben hocam.
Ben vermem. Kendim otururum. Ne vereceğim be?
Vallahi ben de vermem. Niye vereyim hocam? Enayi miyim ben? Allah Allah.
Hay Allah oğlum, niye vermiyorsunuz? Ayıp değil mi lan?
Vallahi ben hamileye veririm ama diğerlerine vermem.
Lan King Kong bir de diyordun ben çok görgülüyüm diyordun. Niye vermiyorsun oğlum yer? Ayıp değil mi lan?
Hocam hadi hamileye verdik ama diğerlerine ben de vermem.
Oğlum yaşlıya niye yer vermiyorsunuz? Yani çok yaşlı değil de orta yaşlı.
Hocam onlar da bize kız torunlarını vermiyor.
Bize harçlık vermiyorlar hocam. Küçüğüz diye harçlık vermiyorlar. Biz onlara bir de yer mi vereceğiz?
Vallahi doğru dediniz gençler. Ne diyeyim yani şimdi, ağzımı tıkadınız vallahi, helal olsun. Neyse gençler, hepinizi tebrik ediyorum. Harika bir dersti. Gerçekten çok verimli bir ders işledik. İlk defa az kişi daha iyi oluyormuş değil mi?
Aynen hocam, daha rahat dersi kaynatabiliyormuşuz.
Aynen, iki muhabbet dedik hemen ders kaynadı. <laughs>
Ulan sizi zibidiler. Ulan çıkın lan sınıftan. Çık çık çıkın lan.
Aslı komiser, çocukların yerini bulduk. Hemen gidip oraya baskın yapmalıyız.
Harika Kerem komiser. Hemen gidelim oraya. Hemen kurtaralım o çocukları. İşte nerede?
Neyse geldik. Orada. Oraya gidince varacağız. İşte buradalar. Bu lanet kulübenin içindeler.
Ne yani şimdi Kerem komiser, çocuklar başından beri buradaydı ve biz bulamadık mı?
Sus Aslı polis sus. Vallahi açıklayamayız. Siz nasıl polissiniz derler. Şehrin ortasına kaçak bina dikmişler. Haberimiz yok ya. Allah Allah. Nasıl fark etmedik biz bunu? Neyse boş ver şimdi onu bunu. Girelim de kurtaralım çocukları. Hadi Aslı polis girelim içeri. Olamaz. Bu da ne? Olamaz. Bu da ne? Kapı da kapandı. Kaçamayacağız. Allah kahretsin. Çıkar bizi buradan mutant zombi. Çıkar.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Huggy Wuggy nerede? Çocuklar nerede?
Evet, ne yaptınız çocuklara? Söyle çabuk, onları kurtarmaya geldik biz.
Onları kurtarmaya geleceğinizi biliyordum. O yüzden sizi tuzağa düşürdüm. Buradan asla çıkamayacaksınız. Burası sizin son göreceğiniz yer.
Öyle bir şey olmayacak mutant zombi. Bunu sen de biliyorsun.
Evet, derhal çıkart bizi buradan. Bizi eğer öldürürsen bütün şehir senin peşine düşer.
Ben mutant zombiyim. Bana kimse bir şey yapamaz. En güçlü benim. Siz buraya geldikten sonra Huggy Wuggy bütün çocukları alıp başka bir yere götürdü. Onları asla bulamayacaksınız. Şimdi gelin bakalım buraya. Sizi yok edeceğim. Hadi bakalım. Gelin buraya. <laughs>
Aa, neredeyiz biz? Olamaz. Ne yaptın bize?
Bizi bağlamış aşkım. Bizi buraya bağlamış resmen.
Nasıl kurtulacağız buradan? Elimiz kolumuz bağlı. Kapı çelikten yapılma. Olamaz.
Buradan asla çıkamayacaksınız. Ben dediğim zaman o zaman çıkabilirsiniz. O zamana kadar da Huggy Wuggy işini bitirmiş olacak ve bütün çocuklar Ölecek.
Fakir bak, zombiliğin etkisindesin. Yoksa sen böyle bir insan değilsin. Sen iyi bir insansın. Yapma.
Evet fakir, bırak bizi, çocukları kurtaralım. Sen böyle bir insan değilsin.
Kapayın çenenizi, beni manipüle etmeye çalışmayın. Ben fakir değilim. Ben artık mutant zombiyim. Fakir öldü. Fakir yok artık.
Olamaz Aslı. Fakire ulaşamıyoruz.
Evet, bu canavar fakiri yok etmiş resmen.
Buradan kurtulamazsak Aslı, bütün çocuklar ölecek. Bir yolunu bulup buradan çıkmalıyız.
Evet Kerem, evet, bir şekilde buradan çıkmalıyız. Yoksa sonuçları çok kötü olacak.
Merak etme Aslı, çıkacağız. Bir planım var. Buradan seni çıkartacağım.